Evet arkadaşlar, burası Antakya. Sol taraf Emek Mahallesi, sağ taraf Akevler Mahallesi. Sol taraftaki evler 1, 2, 3, 4, 5 katlı zeminle birlikte. Onlar boyanmaya başlamış. 3 aşağı 5 yukarı bitmek üzere. Bariyerler olduğu için içeri girmeye de yasak. Sağ taraf Akevler Mahallesi. Bazı eski evler kalmış, ne hikmetse onu bilmiyorum. Vinçler, iş araçları, bu evlerde kalan insanlar, çalışmalar var. Tam bir şantiye havası. Sol taraf asri mezarlık. Tabii insanlar cenazesine, hayat devam ettiğin cenazesi olanlar, mezarlığa ziyaret edenler. Burası konteyner. Bu bizim bu şimdi mahallenin sokağı burası. Evet. Size gösterelim dedik. Gördüğünüz gibi mahalle şantiye alanı. Vinçler, sıvalar, duvarlar örülüyor. İtfaiye Müdürlüğü'nün yeri. Evet, göster hanım şeyleri. Gördüğünüz gibi sıvalar, alçı sıvalar yapılıyor. Aşağı şöyle şeyin inşaat alanı içerisine. Kısa sürede şu yukarı mezar kompleksinin olduğu yerde. Orada da daha devam ediyor. Kimi yerleri yeni yıkıyor, yeni kazımışlar. Evet, burası 75. Yıl Bulvarı. Sol taraf Saraykent. Tabii toz toprak şehir. Yani hem yollardan kaynaklanıyor, hem çevresindeki inşaatlardan, hem malzeme getirip götüren araçlardan kaynaklı toz var. Yani Allah yardım etsin burada yaşayanlara. Mecburen yaşayanlar var. Yani işçiler gibi. Başka bir yerde kalamadığı için ev veya konteynerde kalan insanlar var. Veya burada küçük esnaflık yapıp hayatını geçindirmeye çalışanlar var.
Abi dışarıda orası şey lisesi, Buğday Lisesi'nin olduğu yerdi. 75'in devam ediyor. Burası Ekinciler yol güzergahıydı. Evet, buralar tüm yıkıldı, komple yıkıldı. Tekrar yol genişlemiş mi? Yol genişlememiş. Yani burası duble yoldu, gidişli gelişli. Evet, görüyorsunuz Tokyo 2025 yazıyor. Binaların yüksekliği de yine 1, 2, 3, 4, 5 kat. Bir de zeminle birlikte zemin iş yerleri. Bazı yerlerin üzeri çatı, binaların üzeri yapılmış. Yani ihaleye göre mi, neye göre yapılıyor da bilmiyoruz tabii. Yani onun için resmi açıklamasına bakmak lazım. Evet, sol taraf, sağ taraf Ürgenpaşa Mahallesi. Evet. Antakya. Binaların yıkılmış hali, daha buraya bir el atılmamış. Tabii burada da beton mikserlerinin beton dökerekten oluşturduğu küçük tepecikler, çevre kirlilikleri söz konusu mu var? Evet. Bu yol Kırıkhan'dan, İskenderun'dan gelip Antakya merkeze giden yol. Evet. Şu sol taraf Emniyet Müdürlüğü'nün Trafik Teşhis Şubesi'ydi. Kavaslı Köprüsü'ne doğru yaklaşıyoruz. Evet, Ürgenpaşa'daki şantiye alanı. Kavaslı Köprüsü. Buradan Kavaslı Köprüsü'nün şeyi, üst geçidi, alt geçidi. Evet, tır da bir şeye karar veremedi. Burada da araç kullanırken dikkat etmek lazım. Aniden dönenler, fren yapanlar. Durduracağına basabilir. Evet arkadaşlar, sol taraf Asi Nehri.
Biz de buradan geçip şu karşıda dağ, Habib Naccar Dağı, vericilerin olduğu yer. Şu küçük sel gibi gitmiş yerin berisinde Saint Pierre Kilisesi var. Karşı mahalleler Bağrıyanık ve Şirince Mahallesi, orada deprem fazla etki şey olmadı, orada yıkım olmadı Allah'tan. Daha eski ve tarihi yerler olması, zeminin taş olması muhtemelen bunda etkili olmuştur. Dur. Evet arkadaşlar, bu ilerisi Şükrü Kanatlı Caddesi olması lazım. Orman İşletme'nin Atatürk Caddesi'nin arka tarafı Asi Nehri tarafıydı. Evet, Asi Nehri'nin üzerinden karşıya geçiyoruz. Şöyle bir Asi Nehri'nin yatağını gösterebiliyor muyum yüksekten? Ya da bu tarafı da göster. Dere yatağında birazcık su var. Aslında nehrin suyu değil, belki de işte sağdan soldan toplanan su olabilir. Yani Asi Nehir'in şeyi kalmamış. Nehir olma şeyi kalmamış. Evet. Antakya'dan Asi Nehir'in üzerinden geçtik. Habib Naccar Dağı'na doğru, müze otele doğru gidiyoruz şu an. Karşımızda Habib Naccar Dağı, eski Antakya. Yarım kalan teleferik macerası, teleferiğin ayaklarını görüyorsanız, vericilerin olduğu yer. Burası esnafların olduğu çarşı pazardı. Ondan da eser kalmamış. Demek onlar da hasar aldı. Evet. Yarın çekiliyor, biz onlara iştirak ettik. Karşımızda Müze Otel var. Mozaik Otel. Arkadaşlar bu otelin buraya otel yapılma için kazı yapıldığında yerden, zeminden mozaik çıkıyor. Dolayısıyla otel de mozaik otele dönüşüyor. Alt katlar müze, üst katlar otel. Ona benzer bir düzenlemesi var. Evet. Bunu da bilmenize fayda var. Evet, karşısı da Saint Pierre Kilisesi. Öndeki arabanın üzerinden gözüken bu bayrağın olduğu yer Saint Pierre Kilisesi.
Arkasındaki tepe dağı da Habib Naccar Dağı. Evet, Hatay'dan, Antakya'dan herkese selam ve saygılar sunuyoruz. İsmail Cesur YouTube kanalına abone olup bizi takip ederseniz, bize destek verirseniz memnunuz. Herkese saygılar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.